Merhaba arkadaşlar, OHA diyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün Serdar'la beraber gaz maskesini test edeceğiz. Ne kadar iyi, dayanıklı olduğunu görmek için.
Evet.
Elimizde bir tane parfüm var.
Bu da bildiğimiz bayağı standart bir gaz maskesi. Kimyasal saldırılardan falan hani o tür durumlarda kullanılıyor.
Kullanılıyor ve şeye benziyor zaten. Bilgisayar oyunlarındaki gaz maskeleri gibi.
Korkunç. Evet evet.
Kağıt yakacağız, parfüm sıkacağız. Göreceğiz bakalım ne olacak. Ben ilk defa takacağım. Bir deneyim istiyorum.
Takması biraz sıkıntılı. İnsanın kafasını gözünü sıkıyor. Ama gerektiğinde çok işe yarayan bir şey tabii.
Evet.
<laughs> Umarım kimsenin kullanması gerekmez bir gün.
Bakıyoruz. İnşallah.
Gerekmez. Niye gereksin canım zaten. Takabildim mi?
Hayır. İlk önce çeneyi mi geçiriyoruz kafadan?
Çeneyi geçirince daha rahat oluyor biraz.
He.
Ha, oldu galiba.
Böyle mi Serdar?
Yani evet, biraz yukarı doğru çekebilirsin istersen. Ben şey yapmak istemiyorum, insanın saçını falan yoluyor çünkü.
Evet. Saçım yok ama olsun.
Yoluyor yine de. Okey.
Bir şuralara bir sıksana. Yani çok yakına sıkma ilk başta.
Şöyle şimdi sıkıyorum. Şunu açayım. Bir saniye. Niye öyle oldu? Ha. Tamam, sen kendin sıkabilirsin.
Yok. Al sen bir sık bakayım.
Var mı bir şey? Doğrudan şimdi buna sıkıyorum. Aldın mı?
Sıfır.
Gelen bir şey yok değil mi?
Sıfır.
Süzüyor karbon filtresi.
Sıfır. Ama şu an bura yoğundur.
Şimdi çıkarırsan bakacaksın ben boğuluyorum şu an burada.
<coughs> Aa!
Hani rüzgar esmesine rağmen baya kötü ağır bir koku var.
<coughs> Gırtlağımı yaktı ya parfüm kokusu.
İşe yarıyor.
Çok özür dilerim, biraz şey yaptım ama arkadaşlar.
Ama maskeyi çıkarttıktan sonra yaktı galiba.
Evet. Maskeyi çıkarttıktan sonra ciddi bir şey yaptı yani, etkiledi. O zaman bunu koyalım.
Tamam, duman testine geçelim şimdi.
Aynen. Buyur sen tak kardeşim, hazırlan.
Tamam, sen al bunu, ben şu gözlüğümü çıkarayım, cebime koyayım.
Çakmağımızı nereye koydum diye bulmaya çalışıyorum ama.
Merhaba arkadaşlar. Gaz maskesinin içinden sesleniyorum. Burada her şey çok rahatsız.
Serdar.
Yakıyor musun?
Şu an yakacağım.
Beni yakma. Bakayım. Kokluyorum. Sınıf sınıf.
Şu an koku ciddi bir anlamda var. Öf. Gel şuraya gel biraz daha.
Şu an gayet rahat nefes alabiliyorum. Duman çıkıyor. Üfleyeyim mi? Ha? Üfleyeyim mi?
Üfleme. Abi duman çıktı zaten yeterince de.
Evet evet ya. Daha yoğun.
Var mı şu an bir sıkıntı?
Ya yok hiçbir şey.
Bizde var da Serdar.
Yok.
Nasıl?
Yani herhangi bir duman şeyi almıyorum yani. Biraz daha yoğunlaştıralım istiyorsan. Şu an görünmesi için.
Tamam dur. Şöyle yapacağım. Bunu şöyle yakacağım.
Aynen abi. Mont olmadığı sürece şu an gayet her şey konforlu. Yaşıyorum, hayattayım yani en azından. Duyuyor musunuz beni?
Duyuyorlardır muhtemelen.
Beni duyuyor musun Fırat?
Duyuyorum.
Konuşmak çok zor. Çeneyi sıktığı için.
Buyur Serdar'cığım.
Evet.
Nasıl?
Yani hiçbir şey almıyorum yani. Hiç duman kokusu falan yok. Ama tabii şunu söylemek lazım.
Çıkart artık.
Tabii şunu söylemek lazım. Mesela kapalı bir ortamda, dumanla dolu bir ortamda eğer yeterince oksijen yoksa hani kirli gazları, zehirli gazları süzse bile oksijen olmadığı için işe yaramayacaktır. Ama bu sadece bir test yani içeriye herhangi bir şey almıyor.
He. Evet, evet, evet.
Dumanı falan süzüyor.
Vallahi bravo. O zaman bu ürüne, yani bu gaz maskesine biz çok OHA'yı verelim mi?
Verelim ya, bayağı işe yarayan bir şeymiş. Bu arada biz bunu deneylerde falan da kullanabiliriz.
Görürük.
Çok tehlikeli deneylerimizde bu dursun yanımızda.
Aynen aynen. Ya da soğan keserken. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşça kalın.